Herke, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Bu arada televizyon sesi geldiği için özür diliyorum. Ee, bugün sizlerle birlikte beşinci parti çekiyoruz. Ee, yedinci parti çekmeyeceğim. Yarın size şeyi göstereceğim. O yüzden ve başlıyoruz.
Kimse duymuyor değil mi bizi kızım?
Sizi seviyorum.
Biraz sessiz konuşalım.
Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Hadi gidelim. Kızlardan birinciyim. Kızlardan ikinciyim. Kızlardan üçüncüyüm. Kızlar erkeklerden birinciyim. Erkeklerden ikinciyim. Erkeklerden üçüncüyüm. Hadi gidelim. Geliyoruz. Hadi gidelim. Hadi gideceğiz.
Dur dur ben çocuğum geç anneciğim geç.
Gidelim.
Elif annem arabayla gitseydik aşkım ya. Yok binmeyeceğim ben. Biraz ileri git arabayla gidelim.
Geldik. Vay.
Tamam hadi biniyorum tamam aynen.
Vay canına. Vay.
Bir tane daha istedim ya. Giderken giderler. Zehra neredeyse kızlar ya.
O, sırayla çocuklar. Vay vay.
Teyze bunların gönlünü yapayım da Serhan dedi. A V M'de içelim. Zehra, Elif. Zehra, Elif. Hani ya bunlar televizyon mu teyze?
Ben
Ya bunlar kaçmış. Zehra, Zehra kaçtınız mı? Zehra.
Arkadaşlar çıldırtıp başlıyor yine Elif Sinem beni kaçırıyor.
Arkadaşlar ses geldiği için kusurunuza bakmayın.
Ne bu? Bunlar çok büyük arkadaşlar. Bunu yapayım, yapayım. He, paylaşayım da.
Evet çocuklar, sırayla şey çıkartır sonra parti yapacağız.
Ya tabii ya Elif Sinem A T V'ye Zehra Fenerbahçe ya. Dedik A T V'nin içinden geçmişiz. Zehra şu karşısında geçmiş, Zehra karşısında gideyim. Zehra orada mı? Zehra burada yok. Demek ki bunlar A T V'yi açmışlar. Arabanın anahtarı da yok. A T V'de bir numara. Ben A T V'ye koşuyorum arkalarına yetiştim.
Arkadaşlar şimdi fotoğraf çekecek, hadi gidelim.
Eve geçiyorum A T V'ye. Gidiyorum ya. A T V kucağına geçiyorum ya. Sen gel. Şuraya çalıştırayım.
Şöyle biz çekelim.
Ne babam mı geliyor? Hani nerede? Nerede? Ne geleceğim ya, çabuk gelecek.
Hmm.
Eyvah geliyor Elif Sinem. Arkamızdan geliyor. Elif dikkat et. Elif babam peşimizde aşkım. Yavaş. Baban arkamızda.
Ve daray bunu sanki bak.
Ama bu sefer yavaş olunca da babam yetişecek.
Yastık da şey takımı.
Ne yapacağız?
Bak.
Bir tane hepimiz çekişin.
Çarşaf
Hepimiz çekilişin. Çekilişin. Hocama sana.
nevisi.
Geldi babam. Sakın geçmesine izin verme.
Bak bak dört parça iki yüz elli. Evet, çiftlik sipariş var bir.
Anne inan bunlara.
Bak taç diyor ha, bak yazılı.
Ya inanma.
E, indirim de her şey ya.
Kızlar kendisi çıksın.
Nevisi takım açın. Nevisi her zaman lazım. Evet, kesip çizgin zaten.
Anne canlısını görmedim onu.
Elif sen dikkat et aşkım. Elif niye yavaşladın? Sandın. Ya artık ben, ya ben yokken mi bindik Elif? Eyvah geldi babam bak. Görüyor musun? Şaka yaptım, yüzüm vardı.
Bak görüyorsun her zaman Levis'in takımı.
Elif ya. Böyle mi gideceğiz A V M'ye? Dur baba geliyor.
Oruç tüpünün sırf aslında şey yaprak dökümü şeyi
Baban geride kaldı.
Erkekler gelsin.
gösteriyordu. Ali Rıza Gül'ün hmm, şeyi.
Hala geliyor görüyor musun?
Her yerde gözüküyor.
Ne? Ne buldun? Seni babama teslim ediyorum. Elif Sinem. Şaka mı yapıyorsun Elif?
Bak her yerde dört mevsimi bir
Ya ya ama böyle yapacağım belliydi ya.
Her çok oturun tuva.
Ya siz işbirliği mi yaptınız?
Görüyor musun? Ha?
Eyvah Elif Sinem beni burada bıraktı.
Burası çizgi.
Ya yapsanız oldu mu şimdi?
Kankalar teşekkürler.
Aşk olsun size, Elif Sinem de beni bıraktı.
Ne fotoğrafları?
Bize fotoğraf çekindi.
Kaldı, nasıl yürüyeceğim oraya kadar?
Evet.
Boris bir sıkı tuva.
Keşke arabayla gelseydim.
Çok fotoğraf oldu.
Bak hele. Beyaz.
Şimdi birleştiriyoruz.
Ondan sonra
Bak görüyor musun?
Beni yine yüzüstü bıraktı.
bin üç yüz ne?
Elif Sinem eve gideceğim.
Hmm.
Arabayı alacağım, arabayla gezmeye geleceğim.
Çok güzel beyaz hepsi.
Seni de götürmeyeceğim aşkım, tamam mı?
Hocamız da gelsin.
Bak havlulara bak Tuva. Bornoz sadece görüyor musun? üç yüz elli.
Gidiyorum. Geri döndü, eve gidiyoruz o zaman. Ya arkadaşlar lütfen ya. Defne'nin de teknik bir bağlama oldu.
Ay patlamaya yapmayın pişirmeyi de hem diyor ki Adana yolcusu güzel günler şey ve iş yüzü ya. Bunu paylaşacağım.
Şunları yapacağım, sonra sizinle e, parti yap parti yaparlar, sonra da gidecekler evine. Uf, geldik.
Güvenli abone olduysanız, like attıysanız ve
Evet. Süslerimizi
Sen bir olacak.
bu tarz videoları kaçırmamak için bildirimleri açtıysanız en iyi devam ediyoruz.
bırakmamız lazım daha.
Şey kalksam tatlı.
Benden.
Çilome ya.
Kızlar hadi.
Kayseri.
Şimdi yapacağım sihir sayesinde Arda canlanacak.
Gerçekten işe yarayacak mı?
Evet, sen artık eve gidebilirsin.
Tamam, gidiyorum.
Teşekkürler bu arada. Bir şey değil. Bir şey değil.
Temizlikteki gücüne hayran kalacaksın.
Tokamı da ver. Sen alıp bekleyebilir gidebilirsin. Tamam.
Ya.
Ben de burada Poyraz'ı bekleyeyim.
Ay burada yıkıyor dakika.
Hı, neredeyim ben?
Demek öyle.
Burası neresi?
Ne tasın kekinin zamanı tasın.
Hayır. Bir mezardayım. Ne yapıyorum ben burada?
İyi.
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Nasıl geldim ben buraya?
Seni mazot getiririz.
Olamaz. Hemen eve gideyim. Nerede kaldı bu?
Çok zor ya.
Nerede kaldı?
Evet.
Bizim da bir
Ahmet'im ne oldu?
Kalk Türk tarafı seni değiştirmezler. Sen gel bunu atın.
Nasıl yani?
Ha?
Aklım aklım almıyor. İşe yarayacak mı?
Evet, işe yarayacak, göreceksin.
Hadi ben iki dakika uyuyayım öyle.
Anne, çok kötü şeyler yaşadım. Ne oluyor ya? Sakin olun.
Gerçekten işe yaramış. Büyücünün
Teşekkürler. Biz de Arda'yı bekleriz.
Ne oluyor ya? Bir durun.
Ben de gidip çağırayım.
Gören de öldüm sanacak. Ne yapıyorsunuz siz?
Ben de burada bekleyeyim. Yukarı çıkacaktım ben de. Evet.
Elif aşkım ne diyorsun sen? Ben de size bunu söyleyecektim. Mezarda uyandım. Çok korkunçtu.
Hadi ya benim, ben odama gideceğim. Bekliyorum sizi çıkmasını.
Ha.
Hadi gelin beyler.
Ya vallahi billahi tallahi Fatma.
Bekliyorum.
Gökhan mı? Ne? Neydi çocuğun ismi? Ümit.
Bu bizim kalsın.
Ümit mi zaf akıyor? Yine al günah kurba dadaşına yumruğun güney.
Hadi.
Var. İçine vana çikana. Kimse şerda kurtara. Vallahi billahi Fatma. Saf. Ne olabilir sorun. Seni bıraktık da yani. Vallahi billahi kasar da İbrahim adım keza.
Bu arada teşekkürler kanka. Seni seviyorum. Ya bir şey değil yani.
Tersi. E bir saniye. Baba da bir saniye. Kız bizim yanında.
Gelebilirsin.
Eee. Ama söyledi onun yanında.
Ee, sizi aşağı hadi görü güle biz, biz yatacağız.
Öyle söyledi söyledi.
Evet evet.
He. Ya şuna. Dönüşte. Ha. Dönüşte bizimle geldi.
Al ağaç.
Hmm. Ben işken adımızı.
Hadi gidelim. Sizleri bekletmeyelim.
Aslan Ben işken adımızı başı.
Arkadaşlar sizi seviyorum.
O zaman
Altıncı parti çekmek için like atıp abone olmayı unutmayın. Ve size bayağı bir kalp atıyorum.
Vallahi billahi Fatıma. Yine öz
İşte başlıyor.
Bye.
zakakıyor.
Şehri
Yani o bizim önüne geldi.
Karşımda duramayacaksınız.
İki kişi hoca Türk.